Arkadaşlar ben FURUi. Bugün ne yapıyoruz? Minecraft'ta modlu bir şekilde yeni bir seriye başladım arkadaşlar. Siz de videoyu like atıp kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı için kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın abi. Şimdi modlu bir şekilde araba modundan tutun, bilgisayar modundan tutun. Yine bayağı bir mod var arkadaşlar. Şimdi bakalım yeni zırhlardır falandır. Bayağı bir mod ekledim arkadaşlar. Gördüğünüz yukarıda bir harita modu var. O da bayağı işimize yarayacak kesinlikle. Tamam. Hemen buradan arkadaşlar biraz oyunun sesini vereceğim abi. Müzik sesleri. Buradan şunu böyle yapsak eğer, bunu da böyle yapsak, şunu şöyle yapalım abi. Şu an idare ediyor arkadaşlar. İnşallah sesi falan geliyordur. Çok az bir gelmesi lazım bence ya. Yani dörtte biraz gelmesi imkansız ama olsun abi. Tekrardan söylüyorum, like atıp kesinlikle abone olmayı unutmayın abi. Şimdi gidip odun bulmamız lazım ama önde odunlar var abi. Gidelim abi. Aa, burada inek var. İnek nasılsın abi? Şimdi bir öldürelim biz. Öldürmemiz lazım seni abi. Bu arada yakın zamanda zombi hayatında yüz gün kaldım diye bir video gelecek. Onda modu falandır hazırlıyorum. Bayağı bir zor çünkü arkadaşlar onları hazırlamak biliyorsunuz ki. O yüzden onları da hazırlıyorum kesinlikle. Şimdi bunu da öldürelim abi. Öldür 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 öldür. Bunları da öldürmemiz lazım arkadaşlar. Bunlar işimize ama şimdilik boş verin abi. Kitabı atmamız lazım. Şöyle yaptık. Buradan sekiz tane şey alalım. Bir tane çalışma masası alalım abi. Bunu yere şöyle koyaldık. Koyduk arkadaşlar. Şimdi bunları şimdilik burada kalsın abi. Bir tane balta yapacağım. Bir tane balta yaptık abi. Bir tane de kılıç yaptık arkadaşlar. Onu da bunun yerine koyarsak çok iyi olur. Şimdi bu arada arkadaşlar biraz hastayım. O yüzden sesim biraz garip gelirse arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. Bir anda abi hasta olduk. Ne yapalım arkadaşlar? Sabah şey e, sıcak olsa bile soğuk olsa bile bir anda hasta olabiliyor arkadaşlar insan. Tamam. Buradan biraz kömür falan alıyoruz. Çünkü akşam bayağı bir, e, bir sıkıntı olacak arkadaşlar. Çünkü zombi falan da gelecek. Bakalım abi. Dediğim gibi arkadaşlar yakın zamanda zombi hayatında yani bildiğimiz abi zombiler akşam bildiğimiz basacak abi bizi. Böyle harita falan indireceğim. Bayağı bir güzel bir video olacak. Onu da kesinlikle izleyeceksiniz abi bence. İnşallah izler, izlenir arkadaşlar ve izlersiniz abi. Onu da yakın zamanda hazırlıyorum. Şimdi yani bu videodan sonra belki hazırlamaya gidiyorum arkadaşlar ve short videosunu çekmem lazım. Bu videodan sonra short videosunu çekeceğim. Ondan sonra onu hazırlayacağım. Bayağı bir işim var abi. Şimdi burayı da çıktık abi. Abi niye kırılmıyor? Tamam abi kırıldı. Biz şu anlık yatak lazım arkadaşlar. Yatak, yatak çok işimize yarayacak. Akşam olduğunda hemen uyumamız lazım abi. Şimdi biraz daha şey yaptık abi. Hemen biraz daha taş kazsam abi. Kaz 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 kaz. Buradan biraz taş kazalım abi. Taş eşyaları lazım bize. Ondan sonra tabii madene falan gireriz. İkinci bölümü ve üçüncü bölümü ve beşinci bölümü, diğer bölümleri istiyorsanız like atıp kesinlikle abone olmayı unutmayın abi.
Tamam, çok iyi abi. Harita bayağı bir işimize yarıyor aslında. Yukarıda arkadaşlar gördüğünüz üzere tava bastığında böyle hayvanlar gözüküyor. Bu bayağı bir işimize yarayacak. Evet ya. Şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Bayağı işimize yarayacak. Öyle de yemek falan kasabiliyoruz. Şimdi bunu artık işimize yaramayacak. Ee, bunu atalım. Şimdi tekrardan gelmez envanterime. Tekrardan geldi. Atarız abi şimdi, boş verin. Şimdi bunu buraya at abi. Buradan biraz taş kazıyoruz abi. üç tane kazalım abi. Ve biraz odun e, buradan, pardon abi, şunu buradan iki tane e, sekizli yapalım abi. Buradan arkadaşlar ondan sonra ne yapacaktık? Kazma yapacaktık abi. Bir tane kazma yap. Şöyle şöyle. Ve bot yapabiliyoruz galiba. Tahta çizmeler. Evet arkadaşlar, bunlar da gördüğünüz üzere yeni arkadaşlar. Bunlar da yeni mod. Bakın modda dediğim gibi böyle şeyler geldi. Ahşap sandık zırhı diye bir şeyler mesela gelmiş. Bak bunları da odunla yap- yapabiliyormuşuz. Onu da öğrenmemiz güzel oldu. Bakın. Güzel abi. Güzel güzel. Şimdi yemeği yiyelim. Şimdilik abi bu yemeği yememiz lazım çünkü abi. Bunu yedik, şimdi on tane şey yapacağız. on tane e, taş kıracağız abi. üç oldu abi. dört, beş, altı ve yedi, sekiz, dokuz ve on abi. Bakalım on olmuş mu? yirmi dokuz olmuş abi. Zaten varmış arkadaşlar bizde. Pardon abi, görmemişim. Şimdi bu bayağı işimize yarayacak. Bunu da kıralım ve gidelim. Biraz bakın gördüğünüz üzere yukarı taba e, gör-, gördüğünüz üzere arkadaşlar yukarıda koyunların yerlerini mesela gösteriyor. Bakın mesela burada koyun var ama gösteriyor arkadaşlar haritada. Buradan mesela üç tane öldürmemiz lazım abi. Şöyle vuralım. Bir de böyle yaptık. Tamam. üç tane aslında yeter diyeceğim ama bunları da öldür. Tatlış bu koyunları öldürmemiz lazım çünkü yemek lazım arkadaşlar. Yemek çok işimize yarayacak. Şöyle yaptık, şöyle yaptık. Ve arkadaşlar dediğim gibi yüz gün hayatta kaldım zombi bölümü arkadaşlar yakın zamanda gelecek ve orada bayağı bir hayatta kalmamızı, e, hayatta kalmamız lazım arkadaşlar. Eğer ölürsem tabii ki de seri tamamen boş olur ya da devam ederiz, bilmiyorum arkadaşlar. Bayağı bir seri olacak galiba o. Bayağı bir ilerleyebilir arkadaşlar. Eğer sev-, sevilirse tabii ilerler. Sevilmezse tabii ilerlemez arkadaşlar. O da sizin abone ve e, like'larınıza kalmış. Uçurumdan düşme abi. Sen şöyle seni öldürelim. Buradan seni de öldürelim diyeceğim abi. Şöyle şöyle abi ölsene. Şöyle. Aslında bunlara bir tane balta vurur, vurursak aslında ölmeleri lazım da ölmüyorlar abi. Nasıl oluyorsa şimdi on tane bundan var, varmış. Bunu şimdi yapalım abi. Tamam. Şimdi bunları da atalım bence arkadaşlar. Bunlar çok işimize, işimize yaramaz. Bunları şuradan böyle atalım arkadaşlar. Şimdi bu arada short video pay-, falan paylaşıyorum. Onları gidip izlemeyi, izlemeyi unutmayın abi. Şimdi altı tane bundan var. Bir deri varmış biraz. Şimdi biraz buradan kazanım abi şey. Odun kazanım.
Şimdi abi buradan biraz odun kasıyoruz abi. Kas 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 arkadaşlar. Buradan biraz odun kasalım hemen. Tamam. Buradan biraz odun kastık abi. Şimdi bunları arkadaşlar böyle yapalım. Bunları kazıyoruz tabii ki. Şimdi zırh yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi orada sandık zırhı diye bir şey vardı. Onu da zaten yeni eklemiş. Modla e, eklemiş arkadaşlar. Tabii ki ölme Minecraft'ta öyle bir şey yok tabii ki de arkadaşlar. Onu mod ile ekledim ben. Şimdi bunları da alalım abi. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Ve o zombi modunu eklemek arkadaşlar bayağı bir uzun sürüyor. Bayağı bir e, uğraşmanız lazım. Harita falan ekliyorsunuz. Böyle boş yerde zombi falan hayatta kalırsanız biraz saçma oluyor. Ve harita falan ekleyeceğim. Bazı yerlerde böyle sandıkların içinde böyle şeyler olacak. Ne, neydi onun ismi abi? E, neydi arkadaşlar onu unuttum abi. Böyle silah falan olacak. Silahla da zombilere tabii ki saldıracağız. Onlar çünkü bize öldürecek arkadaşlar. Onlar tabii ki de bizi öldürecek. Şimdi bunu buraya koyduk abi. Buradan bakın. Robe diye bir set de yapabiliyor, yapabiliyormuşuz abi. Baksanıza bu ne abi, ne işe yarar? Bunda yünle yapabiliyoruz arkadaşlar. Bak bunu da öğrenmemiz güzel oldu. Şimdi o da güzel bir havalı set arkadaşlar. Biz yatak yapmadık değil mi? Aynen yatak yap yapmadık. Ee, yatak niye yapmadık ki biz? Odunumuz yok abi. Bir odun çevirelim arkadaşlar. Biraz bir odun çevirelim. on iki tane yeter şimdilik. Şimdi buradan arkadaşlar biraz şey yapıyoruz. Eee Yatak yaptık tabii ki de arkadaşlar. Yatak yaptıktan sonra zırhı yapacağız şimdi. Ayakkabı yapmıştık. Şimdi e, göğsü yapacağız. Şu an on dört tane hala daha var. Şimdi bir tane e, kafalık yap. İnşallah korur arkadaşlar bizi yani. Güveniyorum bu sete. Ve, ve arkadaşlar bu set bayağı bir havalı, baksanıza. Bu set bayağı bir havalı arkadaşlar. Böyle yaparsak daha iyi görürsünüz. Bak bayağı bir havalı arkadaşlar. Arkasını hemen sizlere göstereyim. Bakın arkası da böyle ve bu sette gördüğünüz üzere ok engelleme var ve patla, patlama direnci var arkadaşlar. Yani patlarsa, bir yer patlarsa T N T falan bizi koruyabilir arkadaşlar. Bak bayağı bir iyi oldu arkadaşlar onu almamız. Yani yapmamız arkadaşlar bayağı iyi oldu. Çok iyi. Şimdi bunları almak istemiyordum ben ya. Şunları at abi. Bu bölümde bayağı bir gelişmek istiyorum arkadaşlar. İnşallah gelişeceğiz. Tamam ve akşam oluyor artık. Şu elmayı alarsak eğer. Al abi elmayı. Bunları da alalım. Ev yaparsak eğer. Bunları da dikeriz abi. Al abi bunu da, tamam. Akşam oluyor şu anlık abi. Biz yemeğimiz de falan var. Çok iyi. Artık arkadaşlar tamamız diyebiliriz. Nereye gitsek abi? Balkabağı var orada. Bak balkabağı da var arkadaşlar. Çok iyi. Ve araba falan da var bu modda arkadaşlar. Çünkü en son attığım videoda o zaten göstermiştim arkadaşlar modu ben. Bayağı bir şey eklemiştim. O videoda gidip izlemeyi unutmayın. O videoda güzel oldu abi. Bunları neyle kırıyoruz ki? Ha, bunları baltayla kırıyoruz arkadaşlar. Bunlar ne işimize yarayacak bilmiyorum ama topluyorum öylesine abi. Bunlar ne işimize yarayacak bilmiyorum.
Bunları toplayalım. Hemen şöyle topladık abi. Bu arada iki gündür video atmıyorum. Biraz hastayım dediğim gibi arkadaşlar. O yüzden biraz zorlandım. Ama hemen uy- uyuyoruz. Tatlı rüyalar diye bir gelişim yapıldı abi. İlk gördüğünüz arkadaşlar ilk defa girdim yani. Bunu da kanıtlayabilirim. İlk defa girdiğimde o başarımdan bulabilirsiniz. Yani e, şey yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk defa uyudum yani arkadaşlar. Şimdi yemeği de buraya koyalım. Bunu buraya şöyle yap. Bakın. Şöyle, pardon arkadaşlar. Bunu da buraya ekleyelim abi. Ve maden var abi burada. Bayağı büyük ma- maden var arkadaşlar. Burası çok fazla madene benzemiyor ama olsun abi. Çok madene, madene benzemiyor abi. O yüzden gideceğim arkadaşlar. Buradan gideceğim. Gideceğim abi buradan. Hemen koş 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 koş. Koş abi, koş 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 koş. Tamam. Şimdi gidiyoruz abi. Burada yine bir koyunumuz var. E, koyun? Koyun dedim ben bunu az önce arkadaşlar. Domuz arkadaşlar, pardon. Şimdi yukarıdan haritalarda tavuk falan var da o kırmızı şeyler ne mesela? Onu anlamadım bu arada. Kırmızı, bakın gördüğünüz üzere noktalar var. Onlar ne bilmiyorum. Yani zombilerin bile yerini gösteriyor arkadaşlar. Her şeyin yerini gösteriyor bize. Ve bu arkadaşlar bu harita işi e, çoğu yerde bilmiyorum nasıl yapıyorlarsa arkadaşlar. Başka bir harita modu mu bilmiyorum ama e, mesela herhangi bir ev kurdunuz ya, evin böyle işaretliyorsunuz, haritayı açıp bakabiliyorsunuz mesela hangi tarafta falan ama bu bu modda arkadaşlar, bu harita modunda ben bilmiyorum hangi tuşla açılıyor harita arkadaşlar. Şu an bir tuşlara bassam inşallah bir bozulma bozulma falan olmaz abi. Bu ne abi? Bu ne abi? Bu ne? Evet evet buldum arkadaşlar, buldum. Evet, böyle bir şey ekleniyor. Abi buldum, vallahi buldum. Hangi tuşa bastım ben az önce? L, D, L değil arkadaşlar. L değil. M, N, Ç falandır. Bunlar ne abi? Harita açık. Abi bunlar ne? Çok garip şeyler buldum arkadaşlar. Baksanıza, burayı işaretledim abi bu şimdi. Bu ne abi? Bakın hangi mod ya? Abi hangisi? Hangi tuştu abi o ya? Hangi tuştu ya? Hangi tuştu abi ya? Buradan bir şeye bastım. Evet, B. B abi, B, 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 tamam, çok iyi. B arkadaşlar, reset diyelim bir. Bu nasıl kaldırabiliriz ki buradan? Abi çok iyi arkadaşlar. Bulmamız, bulmamız bayağı bir iyi oldu bu arada. Çok iyi. Bu bayağı bir işimize yarayacak. Bu key'i buradan silmek için boş verin arkadaşlar. Kalsın. Evet. Bunu tam bunu e, diyordum sizlere arkadaşlar ve bulduk. Videoda konuşmam güzel oldu ve bulduk abi. Çok iyi. Bak bu bayağı bir işimize yarayacak arkadaşlar. Bu bayağı bir işimize yarayacak. Tamam, hemen gidelim abi. Koş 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 koş. Biraz daha maden kasalım bence. Kaz abi, kaz kaz kaz. Bir tane daha taş kazma yapmamız lazım. Taş kazma değil, taş balta yapmamız lazım arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Böyle yaptık abi, çok iyi. Şimdi bir tane ayakkabı kalacağım arkadaşlar. Bu kar, karda falan işimize yarayacak. Batmayalım arkadaşlar. Bakın böyle bir şey de var.
Bu ne işten? Savaşçı kaskı diyoruz değil mi? Bakın bayağı bir şey var arkadaşlar. Oo, bu bayağı bir şey istiyor. Demir istiyor, deri şapka istiyor, kemik istiyor. Bu bayağı bir şey istiyormuş arkadaşlar. Her şeyimizi buna vermemiz lazım galiba <laughs> arkadaşlar. Her şeyimizi galiba ona vermemiz lazım. Sandık da yapalım abi. Her şeyimizi böyle bol bol yapalım arkadaşlar. Çünkü yakın zamanda diğer bölümde ev yapacağız bu arada. Video kaç dakika olmuş? Hemen bakıyorum abi. on üç dakika olmuş video. Bakın gördüğünüz üzere kilometresini bile e, gösteriyor abi. Çok iyi. Çok iyi abi. Şu an işimize yaramaz ama bir ev yaparsak arkadaşlar bayağı bir işimize yarayacak. Onu da e, sizlere belirt belirteyim arkadaşlar. Ana orada şey var, cam yapabiliriz arkadaşlar. Gidelim onları şey yapalım. Şöyle yavaş yavaş düşelim abi buradan. Hasar yemeden abi. Şöyle, şöyle ve böyle abi. Tamam, hiç hasar yemeden buradan düşmüş düş, düştük arkadaşlar. Konuşamadım abi. Düştük abi. Çok iyi. Çok iyi abi. Ve arkadaşlar bu mod sayesinde böyle salı falan da ekledim ben. Yukarı belki gelmiştir ya, bilmiyorum. Yukarı az önce geldi aslında da denize girdiğim için geldi. Böyle salı falan da ekledim. Gemi falan yapabiliyoruz arkadaşlar. Garip vallahi. Bayağı bir mod indirdim arkadaşlar. Güzel. Şimdi bunu böyle yapalım abi. Şöyle yapsak eğer. Bunu ana bunu koydum yanlışlıkla. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle, şöyle abi koy artık. Şu koy şunu artık. Tamam. Tamam. Şimdi abi buradan koşuyoruz. Şöyle şöyle. Tamam abi, buradan koşuyoruz arkadaşlar. Videomuzu kapatalım bence ya arkadaşlar. Diğer bölümde biliyor musunuz ne yapalım? Diğer bölümde arkadaşlar e, bakın kilometreye de gösteriyor abi, baksanıza bu bayağı bir şey işimize yarayacak. Şimdi diğer bölümde arkadaşlar bir şey bek e, yapalım. Neydi onun ismi? Bir odun toplayalım. Odun topladıktan sonra ben videoyu durdururum. Biraz odun toplarım. Videoyu durdururum arkadaşlar. Ondan sonra da ev yapmaya e, çalışırız diğer bölümde. İnşallah eğlenmişsinizdir. Eğlenseniz videoyu like atıp kesinlikle abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz ve bay bay. Bam bam. Bay bay.